Hepinize merhaba arkadaşlar. Oha, civciv twerk atıyor. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki mutantlarla savaşacaktık. Ve mutantlar Enderman gerçekten çok güçlü olduğu için Enderman'i bıraktık. Axolotl koymaya karar verdik arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ev. Hı?
3, 2, 1. Bekle. 2. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Mutantlarla savaşıyoruz. Çok güzel. Lan dinozor twerk atıyor.
Arkadaşlar şimdi ben Axolotl koyacağım. Yaratıcı da koyacağım mı? Evet.
Dur.
Çünkü kapıyı hayatta kalmada açacağız. Birkaç tane koyacağım. Çünkü aksolotlar bayağı iyi. Çok tatlılar.
Ama çok saldırganlar.
Evet. Tek atıyorlar. Biz denedik.
Baba neredeyse tek atıyordu. İki vuruşta öldürdü beni.
İki kez aksolot. Aksolotlara çok ölürsek arkadaşlar iki kez daha aksolotlar yapacağız. Şimdi hayatta kalmayı alıyorum kanka.
Tamam.
Kılıcım var mı yanında?
Var.
Tamam.
Dürbün de var herhalde.
Şimdi
Sende ne var?
aksolotl kovası var. Ama ölürsek aksolotlara çok.
Ben izliyorum.
Selam arkadaşlar. Kan da burada. Şimdi hayatta kalmayı aldım.
Aç kapıyı.
Arkadaşlar şurada kuyruğu gözüküyor aksolotların. Gel lan buraya. Korkak.
Tam geliyor. Sen bana mı korkak dedin?
Arkadaşlar açtım.
Bak.
Onları oradan çıkar. Kan gel gizli bölgeye gel. Kan gizli bölgeye gel.
Aa! Vurdu vurdu.
Öleceğim. Sen niye hayatta kalmadı değilsin? Ha, hayatta kalmadaymış.
Hepsi benim peşimde. Yarım kalbim var.
Kan eve gel hadi.
Öldüm.
Allah senin belanı versin.
Lan TP at.
Niye?
Acaba niye?
Sen yataktan şey almadın mı yatak? Ay.
Spawn point almadım.
Neden?
Unuttum.
Hadi gel, yukarıda spawn point var.
Ben yatağa spawn point alayım.
Burada bir tane yatak var. Bu benim yatağım. Sen buraya ya, ok koymadın mı kendine?
Yo.
Neyse arbalet var.
Ben arbaleti kullanacağım. 2 stack ok aldım. Ay 3 stack.
Tamam.
Setleri de aldım.
Aa dur, ben setlerimi almadım aşağıdan. Köpekleri kaldır. Köpekleri kaldır. Kalkın çocuklar. Uyumayın. Kalkın.
Arkadaşlar. Ben ölüyordum. Öldüm de.
Altın elma var burada. Altın elma al.
He, büyülü.
Kendine. Büyülü alma şu an. İstiyorsan bir tane al ya. Çünkü lazım olacak. Benim kılıcım var ki. Neyse boşver.
Ha, pardon.
Kan salak mısın?
Ama oturttur oturttur.
Dur. Oturturamıyorum. Öldüreyim mi onu?
Yapma. Ben lava atarım.
At. Lava at.
Bu da çok zekalı çıktı ya.
Tamam yandı. Lan gelin buraya. İçeri. Siz içeri gelin, yallayın. Gelin buraya. Kan bir tane kaldı dışarıda.
Ben erkeksi gibi savaşacağım. Pardon da biz buradan nasıl çıkacağız?
Gel. Geri zekalı, oradan yapmayacağız ki. Oradan çıkamayız. Bekle. Tam 4 tane var. Şimdi siz burada durun çocuklar. Ben yukarı çıkacağım.
Lan bu kafayı yemiş.
Oradan girmeye çalışıyor.
Aa, kuyruk attı.
Buradan. Ben buradan atlayacağım şimdi onları.
Şu pembe.
Setlerimi giyeceğim hemen.
Kendini yeniliyor. Öldü.
Ben de savaşmaya gideceğim. Şu aksolotl şeylerini koy. Ben niye iki tane hiç? Altın elma almışım iki tane.
Bu elmayı gömdüm işte. Abi yalnız nereden çıkacağız? La. <laughs> Köpekler sana bakıyordu böyle.
Nerede benim köpekler?
Lavda yüzüyorum ben şu an.
Sen niye ölmüyorsun?
Büyülü altın elma yedim, yanıyordum.
Vurma köpeğe.
Vurmadım. Lan vurmadım.
Bana vurdun.
Yanlışlıkla vurdum.
Ya kan bütün köpeklerimi öldürdün ya.
Özür dilerim.
Öldür onlar, Allah korusun senin yüzünden yine ölürler. Sen öldür.
Bilerek mi öldürdü?
Yavrum gelin buraya.
Artık.
Gelin.
Ben bir şey yapmadım. İkisi olduğu gibi lava düştü. Koşarlarken lava düştü. Abi beni neden suçluyorsun hep?
Bir tane köpeğim kaldı farkındaysan. Heh, gel. Piş. Buraya gelsen salak.
Arkadaşlar bunun dediğini dinlemeyin.
Arkadaşlar kan çok boş yapıyor.
Bu köpeğini de öldürmemi istemezsin herhalde.
Öldürmediğin köpek mi kaldı ki?
Bu neden beni takip ediyor?
Oğlum yanacaksınız şimdi.
Lan nereye gidiyor ya? Biz ne zaman çıkacağız?
Köpeklerim geldiğinde. Köpek mi kaldı ki?
Köpke çıkar mısın?
Çıkamaz. Niye çıkamıyor mu?
Aa, dayak yiyorum lan. Bro.
Burası açık kalsın.
<coughs> Oha. Daha 4 tane var.
Kan geliyorlar.
Aa.
Senin yüzünden köpeklerim de ölecek.
Tamamdır, öldürsünler beni.
Yapma.
Yaptım bile. Köpeklerimi öldürdü. Senin altın elman var mı?
Var. Ama şu yeşil çok havalı. Nereye gidiyorsun?
100 tane köpek alacağım şimdi.
Ne? Ne oldu? Ablam şu köpeğinin biraz canı gitmiş, onu besle. Aa, pardon.
Bak yeter Kaan.
Ya bilerek mi yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Tam bayağı köpeğim oldu. Bırak şimdi bunları. Kaan köpeği rahat bırak.
Ben ne yapıyorum ya? Oh, zibilyar tane köpek. Biliyorum biliyorum.
Hadi Kaan al.
Bu köpekler ne yaklaşıyor?
Kaan hadi.
Ne?
Hayatta kalmaya al. He.
Ya alın. Ne diyorsun? Hello.
Gelin çocuklar şunu öldürelim. Anne. Bu köpeklerime saldırmıyor.
Oha.
Aa, aksolotl.
Uzaktan vuruyor bu aksolot. Yoksa oyun mu dondu? Bayağı uzaktan.
Aferin benim küçük çocuklarıma.
Lan biri bana vuruyor.
Öleceğim ben.
Ama bu aksolot bayağı uzaktan vuruyor.
Hangi aksolot?
Şu yeşil.
Ben onu öldürdüm ki. Hangi başka yeşil aksolot mu var?
Sanırım.
Ben bir tane yeşil aksolot öldürdüm.
Veya oyun mu dondu?
Bir tane koydum aksolottan.
<laughs> Canını fullken öldürüyor değil mi? Doğamıyorum.
Köpeklerim nerede? Ben o aksolot'u öldürürüm ama. Köpeğimi öldürdüm yanlışlıkla. Oğlum bu köpekler de çıkmıyor ki.
Daha da var. İki tane var. Ya bir tane mi ne var?
Ya iki tane var bak. Ben şu sarıyı öldüreyim, sen onu öldür.
Nerede? Yalnız sen neredesin?
Lan. Evet çocuklar, başarıyorsunuz bu işi be.
Oyun donuyor.
Çok köpeğim var çünkü. Öldürün. Öldürün yavrum.
Ama bazı köpekleri öldür ya.
Bir tane köpek öldüreyim, haklısın.
Vuramıyorum bildiğin ay. Sen şu an şuradasın, bu burada.
Kan 4 tane köpeğim var.
Bak bu yaşıyor.
Hayır, ben onu öldürdüm.
Ya başlayacağım he.
Bak senin önünde hiç bir aksolot yok. Sen oyundan bir çık girsene. Lan. Lan.
Ya videoyu da bok ettin ya.
Çok da güzel olmuştu.
Ne?
Hadi çocuklar. Hadi. Yes be. Hepsini ben öldürdüm ama.
Bu senin ağzın neden gözüküyor?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.